Selam arkadaşlar. Bugün dondurma çiziyoruz. 3 boyutlu dondurma. Hadi gelin çizelim. Bizim böyle. Hadi gelin renkleyelim. Renkledik. Şimdi büyükleri renkliyoruz.
Gəpik çəkdim. Gəpik.
İşte burada.
Evet. Benim qələmim var. Bundan
Hadi renkleyip gelelim.
Gəpik.
Hala renkliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bu arada ben bunu yaparken siz de videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hangi karakteri çekmeyemi de yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara yazın, ben hemen sticker'ı çekeceğim, yani emoji. Siz mesela yazsan ki abla ne olur bu emojiyi çek, ben onu çekeceğim. Hiç narahat olmayın. Hadi. Resmim sizce nasıl oldu? Beğendiniz mi? Çubuğunu da renkleyip geliyorum. Hadi. Evet arkadaşlar, bitirdim. Sizce dondurma şeklim nasıl olmuş? Ben buna 100 puan 10'da 10 veririm. Peki siz ne verirsiniz? Yorumlara yazın. Bye. Bu arada kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da hangi emoji yazmayı da unutmayın. Bye bye.